Eğer ben kendimle barışık değilsem sana çok toksik davranıyorum. Kendi yetersizliklerimi bu ilişkiye getiriyorum ve seni tüketerek, seni baskılayarak, seni eleştirerek getiriyorum. Sebep, ben sahip olduğum artı ve eksilerimle bu ilişkiye geliyorum. Görünmeyen bir paketim var ve benim sorunlarım bir ilişki başladığı zaman bu ilişkinin sorunu olmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve ben eğer kendimle çok barışık bir insan değilsem senin şık ve güzel olmandan rahatsız olmaya başlıyorum. Ve diyorum ki sen çok frapan giyindin bugün. Neden? Neden? İş yerinde patronuna mı güzel görünmek istiyorsun? Yoksa diğer kız arkadaşlarına, iş arkadaşlarına hava mı atmaya çalışıyorsun? Neden böylesin? Ya ben zaten her gün böyle giyiniyordum. Hani bugün seçtiğim renk mi seni bunu söylemeye yöneltti? Bakın karşı taraf hep bir niyetle bunu söylüyor. Sabah duş aldın çıktın, neden? Neden saçın ıslak işe gidiyorsun? Neden her sabah kuaföre gidiyorsun? İş yerinden çıkalı bir saat oldu. Neden geç kaldın? Kime uğradın? Kimlerle görüştün? Ben kaç saattir seni burada bekliyorum. Gibi seni her zaman sorgulayan ve eleştiren bir yaklaşım toksik ilişkinin temelidir. Seni değersizleştirirken kendini değerli olduğunu zannederek bunu yapıyor.
Hı hı.
Ve sana getirdiklerini ben senin için söylüyorum. Senin iyiliğin için söylüyorum. Bırak, benim iyiliğim için bana bir şey söyleme, teşekkür ederim. Ben nasıl giyineceğimi, ne zaman, nerede, nasıl, kiminle konuşacağımı biliyorum. Bilmediğimi düşünüyorsan çık hayatımdan. Ama hiç kimse kendi sınırlarının nerede başlayıp bittiğini bilme cesaretini gösteremediği için bunları çok fazla içeri alıyor.
Hı hı.
İlişkinin en başında bunu ilgi ve sevgiyle karıştırıyor. Ve diyor ki beni çok seviyor. Beni kıyamıyor, kimseyle paylaşamıyor. Aslında ne kadar sarmaşık gibi onu saran bir zehirin içinde yuvarlanmaya başladığını göremiyor.
Kıskançlık bir sevgi gösterisi midir?
Hayır. Kıskançlık bir rahatsızlıktır. Boyutlarına göre ilişkinize zarar verir.
Hı hı.
Ama gözünden sakınmak dediğim kıskançlıksa içinde sevgiyi barındırabilir. Sana kıyamam.
Hı hı.
Yani şöyle düşün. Of ya sevgilim bugün çok güzelsin, herkes sana bakacak. Vallahi kıskanıyorum ama gurur duyuyorum senin güzelliğinle ve şıklığınla. Bak seni hem övdüm, güzelliğini ve şıklığını, seninle gurur duyuyorum ve eminim bugün herkes sana bakacak. Birazcık kıskanıyorum ama çok da gurur duyuyorum.
Hı hı.
İşte sevgiyle olan kıskançlık karşı tarafı küçümsemez, eleştirmez ve aşağılamaz. Onunla gurur duyarsın. Onunla gurur duyarken acaba herkesin ilgisini üzerine çekecek olmasından birazcık rahatsız olur muyum? İşte bu en tatlı, en keyifli, en dozunda kıskanma. Toksikleşmeye başladığındaysa tamamen seni küçümsüyor, aşağılıyor.